Evet arkadaşlar, hatamız çok basit bir şeymiş. Şimdi tekrardan, hatta ben resim yüklemeyeceğim şimdi. Bu şekilde yazıp olan bir şey eklediğim zaman gördüğünüz gibi kayıtlı mail adresi diyor. Hatta dur. Olan bir şey değil herhalde o. Olan bir şey. User bu şekilde geliyordu. Peki bizim burada user ve Serkan diye bir mail adreslerimiz var. Resmi yüklemeyecektim. Bu şekilde rastgele yazıyorum. Bu şekilde bir mail adresim yok. Hani kayıt ediyor fakat yönlendirme işlemi yapmıyordu. Bizim hatamız şuradaymış arkadaşlar. Ya buradaki class.db.php, daha doğrusu hata değil de eksiklik, unutma diyelim. Biz burada eğer bütün işlemler doğru ise geri döndürme işlemi, return işlemi yapmamıştık arkadaşlar. Hemen return diyoruz. Status eşittir büyüktür işareti true. Kusura bakmayın arkadaşlar. True diyoruz artık. True dedikten sonra buraya geliyorum. Tekrardan kullanıcılara geldim. Yani resim yüklemediğimiz için resimleri yok. Hatta bunda da bir resim yükleyelim. Tekrardan bu şekilde veriyorum. Olmayan bir şey test.mail. Gördüğünüz gibi bu şekilde yüklediğim zaman da, yani return geri döndürme işlemi yaptığım vakit ne yapıyor? Tekrardan users.php'ye işlem başarılı olarak geri dönüşümüzü yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunda bir kısa bir video çekelim dedik. Fazla uzatmaya gerek yok.